İyi günler sevgili çocuklar. Ben Mati Logoreti İlköğretim Okulu Türkçe Öğretmeni Yüksel Pomak Okçabol. Dersimiz Türkçe, konumuz gezi yazısı. Gezi yazısı nedir? Yazarın gezdiği, dolaştığı izlenimlerini paylaştığı, gördüğü yerlerin özelliklerini noktasına kadar hiçbir eksik olmadan yazmasına gezi yazısı denir. Gezi yazısında yazar ne görmüşse yazısına onu aktarır. Kendisinden hiçbir şey katmamakla birlikte hayal ettiği şeyleri yazmaz, gerçek neyse onu yazar. Türk Edebiyatı'ndaki en ünlü ve bilinen örneklerinden biri Evliya Çelebi'nin Seyahatname adlı eseridir. Gezi yazısının özellikleri nelerdir çocuklar? Bir bakalım. Gezi yazısının en önemli özelliklerinden bir tanesi anlatılanlar hayal gücüne dayalı değil, tamamı ile gerçek olmasıymış. Betimleyici anlatımdan yararlanılır olması, gezi yazısı görülen yerlerin güzellikleri hakkında duygu ve düşünce içerebilir. Gezi yazılarında yazarın dikkatini çeken ve çeşitli konular güncel olaylarla da entegre ederek edebi bir üslupla anlatılır. Gezi yazıları çok kuvvetli bir gözleme dayanır. Yazar anlattıklarının doğruluğunu bilgi toplama, konuşma ve fotoğraflarla da desteklemelidir. Bu arada anlattıkları daha önceki anlattıklarıyla çelişki içinde asla olmamalıdır çocuklar. Peki dünya edebiyatında gezi yazıları. Aslında edebiyatımızda gezi türünde en önemli ve ilk büyük eserin yazarı tanınmış Evliya Çelebi'dir. Tarihi Seyyah adını taşıyan on ciltlik eserinde Evliya Çelebi, Osmanlı İmparatorluğu sınırları dışında ve içinde gezip gördüğü yerleri anlatmaktadır. Ki Evliya Çelebi zaten dünyanın her tarafında ünlüce tanınmış bir seyahat yazarıdır. Dünya edebiyatında gezi yazısının ilk örnekleri olabilecek eserleri verenlerin başında Marco Polo, Herodotos, İbn Battuta da gelmektedir. Türk edebiyatında gezi yazıları bakıldığında Türkçe yazılan ilk gezi kitabı ünlü denizcilerimizden Seyidi Ali Reis'in Miratül Memalik adlı eseridir. Eser Portekizlilere karşı savaşırken Hint denizinde fırtınaya yakalanıp Gücerat'ta karaya çıkan Seyidi Ali Reis'in Afganistan, Buhara, Hindistan ve Maveraünnehir yoluyla Edirne'ye dönüşü sırasından başından geçen serüvenleri anlatmaktadır.
Ünlü bilginlerimizden Katip Çelebi'nin Cihanüma adlı eseri de gezi yazılarında bir takım ilginç özellikleri kapsamaktadır. Katip Çelebi Osmanlı ülkesinin birçok yerini dolaşmıştır. Bu arada eserinde gördüğü bu yerlerle ilgili ayrıntılı bilgiler vermiştir. Türk Edebiyatı'nda yazılan başlıca gezi yazıları şunlardır. Anadolu Notları Reşat Nuri Güntekin, Frankfurt Seyahatnamesi Ahmet Haşim, Avrupa'da Bir Cevelan Ahmet Mithat Efendi, Batı tekniğine uygun ilk gezi örneğidir bu. Seyahatname Evliya Çelebi, Miratül Memalik Seyidi Ali Reis ilk gezi kitabımız ve Avrupa Mektupları Cenap Şehabettin. Evet sevgili çocuklarımız, bir dersimizin daha sonuna geldik. Sizlerin de gezi yazılarını toplayacağınız güzel gezilerinizin olması dileklerimize kendinize iyi bakın, hoşça kalın.